Vallahi bana romantik kahvaltı hazırlayan hiç olmadı hayatım boyunca.
Ya kıyamam.
Kuru kuru bir kahve. Kuru kuru bir kahve. Günaydın, al kahven. Vallahi şanslısınız kızlar. Şey yapmayın yani. Bakalım kayınvalideler ne yapıyor? İçeride bir hararetli bir konuşmalar var.
Onur Bey, ben anlayamadım, ne kahvesiydi o?
Ne kahvesi?
Kuru kuru bir kahve dediniz ya.
Normal işte, filtre kahve.
Kim getiriyor?
İşte zamanında hani se- sevdiceğim zamanındaki bir, bir
Sevdiceği.
Rahmetli mi?
zamanlar rahmetli, tövbe estağfurullah.
Rahmetli mi oldu?
Nurlar içinde. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Onur Bey yok mu şimdi kimse?
Yok be, sizden fırsat mı var programdan? Sizden fırsat mı var, sizin çenenizden, kavganızdan?
Aa, bizim kavgamıza ne alakası var?
Ha? Psikolojim bozuluyor. Psikolojim bozuluyor eve gidince. Hayatım o yüzden kimse... Bak Ayşe teyze bulacaktı bana. Ayşe teyze. Denizlili Ayşe teyze. Neredesin sen? Aysun.
Onur Bey, vallahi benim çevremde var. İsterseniz ben size birini bulabilirim.
Kim var çevrende?
Yani arkadaş arkadaşlarımdan falan olabilir.
Fotoğraf, fotoğraf göster bana. Önce fotoğraf. Önce fotoğraf.
Tamam. Telefonumu alayım da size bir ara göstereyim o zaman.
Tamam, telefonu göster.
Ay çok teşekkür ederim.
Kriterleriniz ne Onur Bey? Ben de bir etrafıma bakınayım. Benim etrafımda çok kadın var.
Şu kadın vardı yani, eğer senin gibiyse yok almayayım ben. Senin gibiyse almayayım. Allah korusun.
Benim gibi zaten başka bula...
Hiçbir şey umurunda değil Zeynep ya.
Benim gibi zaten başka bulunmaz.
Zeynep bir şey soracağım. Umrunda olan şey ne olabilir?
Çocuklarım, hayat standartlarım, ondan sonra ailem, kardeşlerim.
Çocukların umrunda. Evet. Evet. Bir şey soracağım sana. Erkek saçı kestin mi hiç?
Evet.
Güzel kesiyor musun?
Ben bir gün sizin saçınızı yapayım mı? Ben de söyleyecektim de hadi dedim bulaşmayayım.
Yapsana val.
Tamam.
Beğenmiyor musun? Ben kendim yapıyorum saçlarımı.
Hayır beğenmiyorum. Daha güzel olabilir.
Beğenmiyorsun.
Evet.
Niye, neyimi beğenmiyorsun?
Çok jöle sürüyorsunuz.
Gayet güzel duruyor ya.
Evet, gayet güzel.
O zaman yarın gel e, kuliste, ka- kameralar da gelsin, yapsınlar.
Tamam. Tamam.
Beğenmezsem iki puanını keserim.
Tamam. Ama beğenirseniz artı iki puan vereceksiniz.
Hadi bakalım. Kabul mü kızlar?
Hayır.
Hayır diyor.
Hayır Onur Bey.
O zaman puan kesmek de yok.
Böyle bir rekabete giriyor.
Kimse kusura bakmasın. Ya da beğenirseniz eğer ben de sizden bir hediye bekleyeceğim.
Gözünüz doysun, yüzük aldım. Sizden ne aldım ben be?
Yok bak sadece bana, ben yapacağım ama.
Ha sadece sana, anladım. Ya bir de bir hediye getirin bana be. Hiç mi yok bir, ya bir mağazaya gidip de bana şöyle bir üç X large tişört falan.
Benim aklımda bir şey var. Bence bu arada Onur Bey bence bir daha ceket giymeyin. Ya da ceket giyecekseniz daha uzun giyin. Size o ceketler hiç yakışmıyor bence. Bir de o sivit giyiyorsunuz ya kocaman. Onlar size daha kilolu gösteriyor.
Zeynep sabah sabah yürek yemiş.
Ya bu tarz giyinmeniz lazım ama üzerindeki gömleğiniz biraz daha uzun olursa... Bir de bence pantolon seçiminiz de yanlış. Neyse ben halledeceğim.
Ya beni gömdü ya. Ben gideyim yani, ben programı bırakayım Allah aşkına, ben gideyim yani.
Neyse ben saçınızı yaparken tüyo vereceğim size.
Beğenmiyor beni.
Onur Beyciğim bakın karşınızdayım diye öyle söylediğimi düşünmeyin. Gerçekten bu benim çok samimi bir düşüncem. Yani bu üstünüzü başınızı biraz değiştirseniz, bir yenilik yapsanız, biraz zayıflasanız gerçekten kısmetiniz açılır. Siz bu yüzden evlenemiyorsunuz.
Hayır Onur Bey, böyle çok güzelsiniz. Bence yanılıyor. Evet, Sivit'te haklı ama.
Daha önce görmemişsiniz çünkü.
Sivit'te haklısın.
Sivit giymeyeyim mi?
Sivit'te haklı. Giymeyin. Böyle iyi. Ben böyle böyle doğru giyindiğini düşünüyorum.
Evet böyle daha iyi diğerlerine
Sivit, sivit, sivit.
Sivit'te yanlış, evet.
göre. Ama daha iyi de olabilir.
İçim şişti.
Daha iyi olabilir, doğru.
İçim şişti. Bir kayınvalidelere gideyim ben. Bir kayınvalidelere gideyim. Bir kayınvalideler beni daha çok seviyor. Daha bir rahatlatıyor kayınvalideler beni.